Selam, videoma hoş geldin. Eğer bu videoyu açtıysan sen de benim gibi çok yalnızsın demektir. Ama şurada bir anlaşalım. Yalnızlık kötü bir şey değil. Çünkü bir insan yalnız kalmaz. Yalnızlığı tercih eder. Aslında bu bizim tercihimiz. Çünkü sahte bir kalabalıktansa, yanlış bir kalpte olmaktansa, samimiyetsiz bir ortamda bulunmaktansa yalnızlık bence de en güzeli. Eminim sen de benim gibi düşünüyorsundur. Günümüzde bakıyorum, özellikle sosyal medyada böyle aşırı samimi pozlar, yemeler, içmeler, gezmeler, tozmalar. Bunların hepsi bana göre aşırı samimiyetsiz geliyor. Ben bir defa kafeye gittiğimde tek başıma oturdum ve diğer masalara baktığımda 3-4 kişi, 5-6 kişi arkadaşlar oturmuşlar öyle. Hepsi kahve söyledi, içecek söyledi, yemeklerini söylediler. Beraber fotoğraflarını çektiler. Sonra söylediklerinin de fotoğraflarını çektiler. Daha sonra herkes eline telefonu aldı ve onunla saatlerce uğraştı. Yani kısaca o gördüğümüz resimdekiler asla samimiyet değil. Aralarında doğru düzgün sohbet dahi yok. Konuştukları konu ise dedikodu. Ona buna atmak, arkalarından konuşmak vesaire. Ve dinlediğim bir röportajda şunu duymuştum. O kafelerde gördüğümüz, dışarılarda gördüğümüz, Instagram'da, sosyal medyada gördüğümüz insanların hepsi yalan. Çünkü siz 4-5 kişilik gruplara gittiğinizde siz o masadan kalkın, hemen sizin hakkınızda konuşmalar başlar diye yazıyordu, söylüyordu. Ve ben de bunu hayatımda yaşadığım için çok doğru buluyorum bu sözü. Gerçekten de öyle. Özellikle şu günümüzdeki insanlarda maalesef bu çok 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 arttı. Böyle olmaktansa yalnız olmak bence de en güzeli. Çünkü bizim gerçekten birilerine ihtiyacımız yok. Her şeyi tek başımıza da halledebiliriz. O bunu demiş, şu şunu söylemiş, o bu şekilde yapmış. Bırakın gitsin, herkes istediğini söylesin. Unutmayın, o size bir şey söylediğinde o dediği için siz öyle olmuyorsunuz.
Çünkü sizi Allah biliyor içinizi. O bildikten sonra diğerleri ne düşünürse düşünsünler. Siz sabırlı olmayı ve sessiz kalmayı deneyin bence. Eminim böyle daha mutlu olacaksın. Ve eğer hala yalnız olduğunu düşünüyorsan bu aslında senin suçun değil. Seni anlayan insanlar elbette var. Fakat senin yaşadığın yerde, senin olduğun yerde değiller sadece. Ve hala onunla tanışmadın belki de. Bu yüzden kendini bu kadar yalnız hissediyorsun. Eğer sen de benim gibi sosyal medyada görüp neden benim böyle bir hayatım yok diye düşünüyorsan hemen bu düşünceden vazgeçiyorsun. Çünkü dediğim gibi onlar sahte. Gerçekten sahte. Hatta sana bir tane uygulama göstereceğim. Bu sosyal medyadaki hesaba girersen sahteliği daha da çok anlayacaksın. İşte bu gördüğün sayfada ünlülerin resimleri var. Aslında o ünlüler bütün resimlerine şop yapıyorlar. Bu sayfaya girdiğinde ne dediğimi çok iyi anlayacaksın. O gördüğümüz ünlüler aslında gerçek yüzlerini paylaşmıyorlar. Dediğim gibi sosyal medyada görünen hiçbir şey aslında gerçek değil. Tamamen gerçeklikten uzaklaşmış durumda. En basit örnek ürün tanıtıyorlar, makyaj videoları oluyor. Filtreyle veya makyajlı bir şekilde ürün gösteriyorlar ve tanıtıyorlar. Hem bizi kandırmış oluyorlar hem de kendilerini kandırmış oluyorlar aslında. İnşallah anlattıklarım seni birazcık rahatlatmıştır. Şimdi sana birkaç tane film önerisi, daha doğrusu dizi önerisi yapmak istiyorum. Gerçekten bu dizileri izlediğinde hayata bakış açın değişeceğini düşünüyorum. Ve senin de çok beğendiğin bir dizi varsa veya film, mutlaka izlemeniz gereken dediğim bir dizi veya film, onu da yorumlarda paylaşırsan çok sevinirim. Böylelikle herkes görmüş ve izlemiş olur.